Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Dota 2 Crownfall etkinliğimizin 3. bölümü olan Icewrack buzullarından bahsedeceğiz. Bu haritada bazı güzel oyunlar yerleştirmişler. Ben bu oyunlarla ilgili size ipuçlarını vereceğim hızlıca. Burada başladığımız nokta burası. Hemen iki tane zaten yer açılıyor. Burada bir tanesi dövüş oyunu. Bu dövüş oyununda yapmanız gereken çok basit. Karşınızdaki rakipleri kombolarıyla yenmek. Size önerim direkt Dawnbreaker'la oynamak hızlıca. Burada oyuna başladığımız zaman size hemen başlangıç olarak F9'a basarak kombolarınızı öğrenmenizi tavsiye ederim. Burada baktığımız zaman kombolarla yüksek güçlü vuruşlar var ve bu vuruşlarla bitirdiğiniz zaman size ekstra puan sağlamakta. O ekstra puan aldığınız zaman hızlıca en yüksek puanla bitirebiliyorsunuz. Mesela bunlardan bir tanesi direkt Dawnbreaker'ın ileri alt tuşu hem yüksek seviyede vuruyor. Hem de direkt bitirdiğiniz zaman bu şekilde gördüğünüz gibi puanlar ilk seferde tabii göstermiyor. İkinci seferde yani istediği kadar vurabilir. Sabaha kadar vur oğlum. Demir yumruk Dawnbreaker. Gerçekleştirdiğimiz bu şekilde dövdüğümüz zaman oyuncu direkt bize puanlarımızı söylüyorlar. Bu söylediğinde şu 1000 puan şık bitirişler dediği ekstra puan bize veriyor. Bu şekilde zaten bitirdiğimiz zaman en yüksek puanı elde etmiş oluyoruz. Yine F9'a bastığımız zaman bunlardan bir tanesi de işte ezici çekiş dediğimiz space tuşu ya da alt tuşuyla, bence ileri alt tuşu, ileri space tuşu en iyi vuruşlar. İki kere ileri basınca zaten ileri atılıyor. Ona yaklaşıp vurduğumuz zaman zaten anası ağlıyor rakibimizin. Önemli olan o combo ile bitirmek. Onunla bitirdiğimiz zaman zaten bize ekstra puan veriyor. Bu oyun bu şekilde. Bu oyunu bitirince zaten ödülleri şu şekilde bize ekstra 4 tane 35.000 puanın üzerinde verirsek, pardon 3 tane rastgele şey veriyor. Jeton veriyor. Onun dışında yanında burada yine bizim Hurda jeton elde ettiğimiz bölüm oluyor. Burada 4 tane jeton verip 2 tane rastgele alabiliyoruz. 2 tane herhangi bir jeton verip 3 tane hurda jeton elde ediyoruz. 6 hurda jetonla da istediğimiz bir jetonu elde edebiliyoruz. Burası bu şekilde. Sonra devam ediyoruz. İlerlediğimiz zaman burada istediğimizi alabildiğimiz bir bölüm var. Buradan da aldıktan sonra yine devam ediyoruz. Daha sonra burası ekstra ücret ödedikten sonra açılan kısım. Burayı açtığımız zaman burada böyle bir yer açılıyor. Buraya da basınca direkt ödülleri alabiliyoruz. Her zamanki gibi şeker dükkanımız var. Şeker dükkanının yanında burada video dediğimiz ve kurtardığımız yaratıklardan gelen üçer tane şey var. Ben buradaki nasıl almıştım zaten. 3 tane jeton elde ediyoruz. Daha sonra ilerliyoruz. Burada bir geçiş yerimiz var. Burası Ejderha Satrancı diye bir yer. Bence burası biraz şans işi. Ben şu ana kadar 8750 puan yapabildim. Yani bu oyunda ekstra hiçbir şey yok. Komşu taraflarla birleştirip Candy Crush gibi üçlü yapmaya çalışıyoruz. Üçlü ya da dörtlü yaptığımız zaman ya da beşli yaptığımız zaman karşı tarafı vuruş sağlıyor. Üçlü yapınca bu şekilde vuruyor. O ayrı bir konu. Ama dörtlü yaptığımız zaman şunun gibi mesela ekstra bize şöyle bir birleşim sağlıyor. Bu birleşimi de yine buzla ya da kendi şeyiyle, rengiyle eşleştirdiğimiz zaman onlar da karşılaşıyor. Şimdi buradaki önemli olan şey, yani bizim tabii bunları birleştirirken biraz da düşünüp şunları ekstradan yan yana getirmeye çalışıyoruz. Hızlı olmamız gerekiyor. Biraz da dediğim gibi şans oyunu diye düşünüyorum. Çünkü yan yana getirdiğimiz her zaman denk de gelmiyor. Her zaman müthiş eller de olmuyor. Şu ana kadar mesela çok fazla oynamama rağmen hani her zaman dörtlüleri çok yan yana getirememiş olabiliyorsunuz. Hani karşılıklı çünkü getirmek önemli. Bu şekilde kombolar gerçekleştirdikçe karşı tarafa hasar veriyoruz. O hasarla beraber de ekstra demeç sağlıyoruz. Mesela hani dörtlü yakaladığımız zaman ekstra mesela şunun gibi bir ekstra vuruş sağlıyor. O ekstra vuruşlarla beraber ekstra hasarlar veriyoruz. Tabii komboları yakalamaya bağlı şeyler. Komboyu yakaladığımız zaman hani çok rahat bir şekilde yüksek vuruşlar elde edebiliyoruz. Ama işte önemli olan komboları yakalamak. Kombolar da her zaman yakalanmıyor dediğim gibi. Yani biraz denk getirmek gerekiyor.
Bu yüksek tabii ki yine komşularını elde etmeye çalışıyor. Bu komşularla beraber zaten vuruş sağlıyor. Biraz denk gelmiş şu kadar yüz taraflar birbiriyle örtüştüğü zaman mesela şu şekilde güzel vuruşlar elde ediyoruz yani. Bakalım başka şu şekilde hızlıca size gösterirken ekstra bundan sonra neresi geliyor onu da göstereyim. Bundan sonra boss fight oluşuyor. Bu boss'ta belli bir şeyle dövmemiz gerekiyor. Şu ana kadar öldüremedim. Biraz zor bir oyun. Ama hani bayağı hani uğraştığım için bu oyunda ekstra hiçbir şey yok. Önemli olan komşuları bir araya getirmek ve düzgün şekilde ekstra burada bazı ulti atıyor bize. Skill'ler kullanıyor. Bu şekilde bir oyun. Hani biraz şans, biraz hızlı görmeye bağlı bir oyun yani açıkçası. Evet, bu şekilde de bitiyor. Yani biraz zor dediğim gibi. Ama burada önemli olan zaten birinci şu satranç taşını ele geçirmek. Daha sonrasında ödülleri alabilirsek eğer iki tane, üç tane de jeton elde ediyoruz. Dediğim gibi biraz şans işi. Daha sonra orayı açtıktan sonra bu şekilde bir yer açılıyor. Ve burada sürekli görev yaptıkça bize işte kendi veriyor. Bu kendileri de bildiğiniz gibi kendi mağazalarında kullanabiliyoruz. 3 tane random gelen işte şeyleri alabilmek için. Onu birazdan yapacağız örnek olarak. Bunları görev yaptıkça işte random şu bizim odamızdaki üçlüyü değiştirme reroll şansı veriyor. Ya da işte kendiler sağlıyor. Bu şekilde bir yer burası da. Sürekli yapılabiliyor burası. Onun dışında burada ekstra bir bölüm var. Bu oyunda da özelliği başladığımız zaman sağ klikle üzerimizdeki kalkanın rengini değiştirebiliyoruz. Bu kalkan hasar alacağımız, yani karşıdan gelen atışları absorbe edebiliyor. Bu absorbe ettikçe de şu şekilde yukarıda bir barımız var. Bu barı dolduruyor. Burada önemli olan yüksek puan kazanabilmek için bu barı sürekli doldurmak ve ulti ile ateş etmek. Ayrıca tabii combo diye bir mekanizma var. Bu kombolarla da çok fazla puan elde ediyoruz. Bir kombolarla elde ettiğimiz puanlar en çok puan getiriyor. Ayrıca şuradaki canlarımız bize ekstra şey getiriyor, puan getiriyor. Ve bu kombolar şöyle oluyor. Aynı cinsten 3 tane ardı ardına öldürdüğümüz zaman bize combo yaptığımızı söylüyor.
Mesela aynı anda şu 3 taneyi ardı ardına öldürmemiz lazım. Mesela şu 3 taneyi ardı ardına öldürmemiz lazım ki combo olsun. Yani mesela ondan ona geçersek bu kombolar sayılmıyor. Şu an 8 combo yapmış olduk. Mesela bunun bir tarzını öldürdük. Yine kırmızıdan öldürdük. Mesela şunu öldürdük 10. Max combo yapmış olduk. Yine aynı şekilde şunu öldürdük. Bunu öldürdük. Ondan sonra bombalarla kombomuz sıfırlandı. Çünkü farklı bir yaratık tipini öldürdüğümüz zaman o combo sıfırlanıyor. Aynısını öldürmemiz gerekiyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Kalkanımız çok önemli. Kalkanı aynı cinste yakalayıp o şeyleri, atışları engellemiş oluyoruz. Üzerimize absorbe ediyoruz. En sonunda onu şekilde kombomuzu kullanarak ultimizi ateşliyoruz. En son yaratık geliyor. Şu an skorumuz 610 ve bir canımız var. Eğer bitirebilirsek yüksek bir skor elde edebiliriz aslında ama biraz zor. Buraya bir fazla canla gelmeye çalışırsanız yapabileceğiniz en iyisi o şekilde olur. Şimdi burada zaten yine gönderiliyor. Yanlışlıkla kalkanı değiştirdim. Son canımız. Bu şekil evet, değiştirdiğimiz zaman ölüm gerçekleşiyor. Önemli olan zaten ben size öğretmek için bu şekilde bir oyun gerçekleştirdim. Yani burada bizim önemli olan oradaki kalkanımızın renklerine göre ayarlayıp ona göre gelen atışları absorbe etmemiz. Ona göre üzerimizde biriken enerjiyi de kullanmamız gerekiyor. Yüksek canla gidip yüksek kombolar gerçekleştirdiği zaman en yüksek puanı gerçekleştiriyoruz burada. Yani o şekilde ekstra bir dünya haritamızda bu sefer çözecek bir bulmacamız yok. 3-4 tane oyun tarzı var. O oyunlardan bahsettim, ipuçlarından bahsettim. Önemli olan işte onları hızlıca geçip bu bölümde bitirmek. Buradaki Candy Crush'taki rollerimizi yapalım. Yani burada normalde bize gelir. Hani arkanalar gelir ama maalesef bu dönemde çok bir şey gelmedi. Şanssızlığımız devam ediyor, sürüyor. Evet, aslında bu bende var mı bilmiyorum. Alınabilir mi? Belki alınabilir. Bakalım. Kahramanlar. Cephanelik. Shadow Fiend'ımızın içinde evet o varmış, satın almışız. Geri dönelim. Bir daha reroll. Evet. Yine bir şey yok. Devam edelim. Evet. Şu Pudge'ın efsanevisi belki alabiliriz. Bize şu şekerden lazım. Bu şekilde alalım. Gerçi o da vardı sanki.
Evet, onu da almışız. Zaten çıkanların çoğunu almışız. Reroll. Sesler. Reroll. Evet. Israrla bir şey gelmiyor. Reroll. Reroll. Nadir. Yani kutu bile gelmiyor garip bir şekilde. Reroll yapalım. Yine maalesef bir şey gelmedi. Şu mağazaya gidelim. Bunu etkinleştirelim. Ondan sonra burada ücretsiz tacın düşüşü kraliyet paketini satın alalım. 10 tane her ay getirdiğimizde 10 tane coin'e yanında bunları hediye ediyor. Dünya haritasına dönelim. Bir 10 tane daha deneyelim. Şansımızı bugün yaver gitmiyor ama denemek istiyorum. Basalım. Nadir diye bir şey geldi ama yani maalesef bilmiyorum. Dönelim geri. Reroll. Hadi artık bir şey ver bize. Artık bir şey ver. Artık güzel bir şey ver bize. Bunların çoğu var zaten bizde. Yani ekstra nadire şey yapmaya gerek yok. Bir daha basalım. Hadi artık bir arkanayı ver. Artık bir arkana ver. Artık bir arkana ver bize ya. Şunu alalım. Alalım. Önemli değil. Çok kendimiz var. Alalım. Alalım. Ekstra hiçbir şey gelmiyor. Reroll yaptık. Evet. Reroll. Artık bir arkana istiyoruz. Arkana istiyoruz. Türklere yok. Herkese çıkıyor, bize çıkmıyor. Hiçbir şey yok. 0.10 dolar. 7 dolarlık çirkin mi çirkin bir uyanık ben adında bir hıyar torbası. Yani şunu yapabiliriz şöyle. Bunu da alsak. Bilmiyorum. Evet. Yine yok. Şey seyrek. Yine roll yapalım.
Bakıyoruz. Yani bunlar bile zevksiz. Bir daha reroll yaptık. 20 reroll'dan gelen maalesef hiçbir şey olmadı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok dikkat edin. Abone olup iyi videolar beklemeye devam edin. Teşekkürler.